Teşekkürler Özge, sağ ol. Afiyet olsun. Biz de hemen Meltem'le çay koyup geliyoruz hayatım, tamam? Oğlum bir şey soracağım. Siz hiç kavga etmiyorsunuz mu lan hep? Yok be hacı, tartışmıyoruz hiç. Arınma saatlerinde bütün stresimizi atıyoruz. Arınma saati? Hemen anlatayım. Bir film izledik bir gün Aykut'ta, oradan aklımıza geldi. Öğlen on ikiden akşam altıya kadar birbirimize ağzımıza gelen ne varsa söyleyebiliyoruz. Kavga, gürültü, kıyamet, her şey. Ama mesela siz öğlen on ikide yapıyorsunuz. Neden gece on iki değil? Oğlum gece bütün komşular rahatsız olur ya. O yüzden öğlen yapıyoruz değil mi bir tane? İlginçmiş. Ayın hangi günü yapıyorsunuz? Her ayın on altı. Bugün ayın kaçı bir tane? on altısı. Meltemciğim şu çayları alır mısın tepsiden? Alayım tabii şöyle. Teşekkür ederim. Gerizekalı! Arınma günümüzde niye insanları davet ediyorsun evimize?
Bak ben şimdi seni ne yapayım? Gel. Gel hadi gel.
Sen aptal mısın? Bak keçi boku kadar akıl yok sende.
Hadi gel gel.
Öyle mi? Gel gel. Hiç sıkıntı değil. Gel bakalım. Gel hadi. Gel gel. Gel. Kalk kalk yürü gidelim, manyak mı?